Enerjiden Fısıltılara hoş geldiniz. Bugün 13 Ekim Çarşamba. Enerji sektörüne ilişkin konuları konuşmaya, tartışmaya, değerlendirmeleri almaya devam ediyoruz. Bugün akaryakıt sektörünü konuşacağız. Akaryakıt sektörünü Enerji, Petrol, Gaz, İkmal İstasyonları İşverenler Sendikası kısa adıyla EPGİS Başkanı Sayın Fesih Aktaş'la konuşacağız. Fesih Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Fesih Bey, şimdi 2018 yılının Mayıs ayında akaryakıtta eşel mobil sistemi uygulanmaya başlandı. Sonra bir ara kaldırıldı demeyelim ama uygulanmasına ara verildi diyelim. Herhalde 2019'du. Sonrasında eşel mobil devam etti. O arada akaryakıtta tavan fiyat geldi. Tavan fiyat sonrasında bir miktar ÖTV'ler arttı. Şimdi en son geldiğimiz yerde benzin, motorin ve otogazda ÖTV'ler, otogaz ve motorinde ÖTV sıfırlandı. Bu iki ürüne kısa süre önce zam geldi. Benzinde de 15-18 kuruş aralığında bir ÖTV'nin olduğunu biliyoruz. Bundan sonra da benzine gelecek her zam 18 ya da 15 kuruş düşürüldükten sonra pompa satış fiyatlarına yansıyacak. Tabii tüketiciler özel ya da ticari hiç fark etmiyor. Bundan sonra benzer bir modelin işleyip işlemeyeceği sorusuna yanıt arıyor. Belli ki bundan sonra gelecek zamlar pompa satış fiyatlarına yansıyacak. Bütün dünyada Brent petrol yükseliyor. Brent petrol az önce yayına girmeden önce baktım 83 dolar civarında. Kur yükseliyor. Bu doğal şeyde akaryakıt fiyatlarında yeni ve kaçınılmaz zam anlamına geliyor. Şimdi efendim sizin dün de Ankara'da olduğunuzu da biliyoruz. Enerji sektörü, enerji ve maliye sektörü temsilcileriyle görüşüp görüşmediğinizi bilmiyorum ama bu yeni yol haritası akaryakıt fiyatlarıyla ilgili tam olarak nedir? Size gelen nelerdir efendim? Buyurun.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun size de Olcay Bey.
Teşekkür ederim.
Şunu belirtmeme izin verin lütfen. 2018'in Mayıs ayında yanılmıyorsam Eşel Mobil'in ilk başlangıç tarihi. O günden bu yana aslında sistem kesintisiz olarak yürüyor. Burada ihtiyaç duyulduğu dönemlerde devreye girilmesi diye bir tanımlama var. Yani o dönemde ihtiyaç bittiğinde sistem otomatik olarak devreden kendini almıştır. İhtiyaç duyulduğu belirtilen rakamlara geldiğinde otomatik olarak tekrar kendini devreye almaya başlamıştı. Biliyorsunuz sizin de söylediğiniz gibi bu dönem içerisinde ilk defa tavan fiyat uygulaması yaşadık. Bir tanesini hemen akabinde bir ÖTV artımı geldi. Şimdi eşel mobil sistemi gerçekten bir denge sistemi. Kelimenin doğru anlamıyla da yani o teraziyi ortaya koyan bir sistem. Bu sistem şimdiye kadar iyi çalıştı. Bundan sonra ne olacak? Şimdiye kadar iyi çalıştı. Bu dolarda ve motorin ve benzin fiyatlarında, yani işlenmiş ürün dediğimiz fiyatlardaki yurt dışı kaynaklı artışlarda halkı ÖTV'deki farkı kullanarak fiyatların yansımasını önlemek idi. Ama geldiğimiz bugün de hesaplanamayan veya öngörülemeyen bir olay gerçekleşti. Dünyada akaryakıt fiyatları ve yurt dışında döviz fiyatları inanılmaz bir şekilde artıyor ve bu terazinin dengesi kamunun aleyhine çalışacak şekilde süreklilik arz etmeye başladı. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olacağıyla ilgili kamunun bir karar vermesi gerekiyor bana göre. Eşel mobil sisteminde şu anda akaryakıt fiyatlarında benzindeki 0,23 kuruşluk dışında ÖTV yok. Kamunun tahsil edebildiği sadece KDV var, %18'lik. Yani devlet en büyük gelir kalemlerinden olan ÖTV'de, akaryakıttaki ÖTV'den şu anda vazgeçmiş durumda. Bugünkü rakamlara baktığımızda da bu yıl içerisindeki vazgeçiş rakamı 31 milyar civarına dayandı. Bu kamu için sürdürülebilir bir rakam olmadığı kanaatindeyim. Her ne kadar Merkez Bankası ile ilgili açılan ekonomik dipnotlarında 46 milyar bu yılın 46 milyara göre de hesaplandığı söylense de yıl sonuna göre gittiğimizde 46 milyarlık bir feragat dahi sürdürülebilir bir rakam değil bana göre. Burada ne yapılabilir? Kamu bir defa bu ÖTV'yi ya tamamen kaldıracak. Diyecek tamamen feragat ettim, artık ÖTV gelirinden tamamen vazgeçiyorum. Fiyat mekanizması kendiliğinden işlenmeye devam edecek. Ben %18'i KDV ile yetineceğim diyecek. Bu da pek mantıklı bir söylem değil. Ya da gün gelecek tüm bu rakamların üzerinde, yani aşağı yukarı 2 lira 53 kuruş benzindeki, 2 lira 5 kuruş motorindeki ve LP'deki 1 lirayı bir seferde artı KDV'yi de üzerine koyarak fiyatlara yansıtacak. Ondan sonra yeni bir yol bulacak.
Evet. Şimdi ama yani az önce siz söylediniz, ben net tutarı bilmiyordum ya da yanlış anımsıyorum. 23 kuruş benzinde şu anda ÖTV var. Diğer ürünlerde ÖTV sıfırlandı. Zaten gelen zamlar da yansıtıldı. Şimdi efendim Ankara ile yaptığınız görüşmelerde yeni bir model arayışı var mı? Yoksa bundan sonra işte gerek Brent petrol gerekse de dolardaki artışlar akaryakıt fiyatlarına yansıtılacak mı?
Şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı ve Maliye Bakanlığı bu konuda çok yakın biliyorsunuz. Bunlarla ilgili çalışmalarda genellikle herhangi bir renk verilmemeye çalışılıyor. Bu konuda devletin takdirinin ne yönde olacağıyla ilgili bir izlenime sahip değiliz açıkçası. Ama şahsi kanaatim ve şahsi görüşüm, devlet için bu sürdürülebilir bir rakam değil. Bir yerde bu kolu kesecek ya da şunu bekleyecek, dünyada petrol fiyatları aşağı inmeye başlayacak, işlem ürün fiyatları aşağı inmeye başlayacak ve yurt içinde de doların düşmesi gerekiyor. Şu anda bu iki beklenti de ütopya gibi görünüyor açıkçası.
Evet.
Yani ama bir tarafta da devletin muazzam bir gelir kaybı var. Yıl sonuna kadar hedeflediği rakam 46 milyar. Peki 46 milyardan sonra önümüzdeki yıldaki kayıp ne olacak? Bu kamunun çok dikkatli karar vermesi gerektiği bir konu kanaatindeyim.
Fesih Bey, uygulama döneminde zamlar geldiğinde ÖTV'den karşılandı. Sonrasında indirim olduğunda ÖTV gelirlerini yeniden telafi edildi. Şimdi siz az önce işaret ettiniz. Bu uygulama başlamadan önce ürünlerde benzinde 2 lira 53 kuruş. Doğru mu not aldım efendim?
Doğrudur. Hı hı.
Motorinde 2 lira 05 kuruş civarında. Otogazda da 1 liraya aşkın bir ÖTV vardı. Şimdi şöyle sorabilir miyim? Bugün devlet bu kayıplarını telafi etmek istese benzin, motorin ve otogazda özellikle benzini baz alırsak 2 lira 53 kuruşluk bir artış anlamına geliyor mu efendim bu?
Artı KDV. Tabii bu soft yalın halde ÖTV miktarı. Bunun pompaya yansıması durumunda 2 lira 53 kuruşun üzerine yaklaşık bir 45 kuruş kadar da KDV eklenmesi gerekiyor.
3 lira yani. Bu durumda şu anda 7,85 civarında herhalde benzin.
Evet.
Yaklaşık 3 lira mı eklenmesi gerekiyor efendim?
Evet. Yani 10 lira 85 kuruş civarında yaklaşık.
O 11 liraya yakın oluyor. Bu şu anda motorun fiyatı 7,60'lar civarında değil mi efendim?
Evet, 7 lira civarında.
Onda ne kadar hesaplıyorsunuz kaldırılırsa?
Orada da işte 2,05'in üzerine bir %18'lik bir KDV gelecek. Orada aşağı yukarı 40 kuruşluk bir eklenti ihtiyacı duyacak. Orada da 2,5 liralık bir ihtiyaç hasıl olacak.
10 liranın üzerine çıkacak.
O da 10 liranın üzerine çıkacak maalesef.
Ciddi bir maliyet. 31 milyar lira şu ana kadar, yıl sonuna kadar da Merkez Bankası'nın yaptığı hesaplamaya göre 46 milyar lira.
Çok ciddi. Evet.
Evet, bir de son 2-3 yıldır uygulandı. Ama bunun tabii enflasyona etkisi vardı Fesih Bey. Enflasyonla mücadele etkisi vardı. Çünkü genelde şöyle bir algı var. Siz buna katılır mısınız? Sanki akaryakıtı sadece özel arabası olanlar kullanıyor. Ticari alanda hiç kullanılmıyormuş gibi. Çünkü insanlar ya akaryakıta zam geldiyse tırnak içinde bana ne diyebiliyor. Oysa ki bütün yaşamımızı etkileyen mal ve hizmetler, ürünler akaryakıta dayalı hizmetler aracılığıyla bize ulaşıyor değil mi? Oraya gelen her zam sonuçta bu mal ve ürün sepetini etkiliyor.
Şimdi şöyle <clears throat> söyleyeyim. Türkiye'de aşağı yukarı günlük 66 ile 72 milyon litre civarında motorin tüketiliyor. 8 milyon litre civarında benzin tüketiliyor. Aşağı yukarı bir 13-14 milyon litre civarında da LPG tüketiliyor. LPG ve benzin direkt tüketicilerin tükettiği bir segment.
Evet.
Ama asıl büyük rakam motorinde 66 ile 72 milyon arasındaki olan rakamın ne kadarını tüketici tüketiyor, yani binek araçlar dediğimiz araçlar tüketiyor, ne kadarını hayatımızın akışını devam ettirmemiz için gerekli olan sektörler tüketiyor. Buraya baktığımızda bunun aşağı yukarı bu 66 ile 72 milyonluk rakamın %50'sinden fazlasını diğer sektörler direkt, yani inşaat sektörü olsun, büyük ağır vasıtaların kullanıldığı maden alanları olsun. Yani kümülatif kullanımın olduğu sektörlerde olduğunu görüyoruz. Bu da doğal olarak üretim anlamındaki ihtiyaçlara artış gelecek. Bu da hayatımızın her anını etkileyecektir.
Etkileyecek. Fesih Bey, şimdi bu o sözünü ettiğimiz tutarlar ciddi tutarlar. Birden bu yapılabilir mi bilmiyorum ama birden yapıldığında 10,5-11 liraya benzinin fiyatının yükselmesi tüketimde dramatik düşüşlere yol açabilir mi? Sizin bununla ilgili hiç zihinsel bir çalışmanız oldu mu efendim?
Şimdi çok ciddi bir karar bu aslında. Yani bu çok ince bir çizgi. Kamunun çok zor karar vereceğini düşünüyorum bununla ilgili. Çünkü bir anlamda %50 civarında zam yapmak hem enflasyonist etkisi hem de halkın vereceği tepkiyle ilgili çok radikal bir karar olacağını düşünüyorum. Bu kararı almak çok kolay olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bir tarafta da kesintisiz şekilde artan bir dünyadaki enerji fiyatları var ve bunun doğal yansıması olarak akaryakıt fiyatlarına geliş var. Kamu burada nasıl bir yol izleyecek açıkçası ben de sizin gibi merak ediyorum. %50'ye yakın bir artış yapıp ondan sonra her gelen, inen ya da çıkan rakam fiyatlara etki edecektir mi diyecek? Yoksa ben sosyal devlet anlayışındaki bu kararımı devam ettireceğim, halkı bu şemsiye altında korumaya devam edip zararı göğüsleyeceğim mi diyecek. Gerçekten çok radikal bir karar. Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz olacak.
Şimdi aslında sizin konuşmanızın bir bölümünde şöyle geçti söylediniz efendim. Özellikle Brent petrol fiyatlarının düşmesiyle doların düşmesini sizin ifadenizle ütopya olarak nitelendirdiniz. Dünyadaki emtia fiyatlarını, enerji fiyatlarını göz önünde bulundurduğumuzda Yukarı yönlü hareket var. Türkiye'de de özellikle kurda yukarı yönlü beklentiler sürekli revize ediliyor. Dolayısıyla akaryakıtta yeni zam olasılıkları çok güçlü. Hem Brent'ten kaynaklanıyor hem de dolardan kaynaklanıyor. ÖTV artışları olmasa bile biz yakın süreçte, kısa vadede akaryakıtta yeni zamları göreceğiz gibi duruyor. Doğru diyebilir miyiz efendim bunu?
Çok doğru, çok doğru.
Peki. Şimdi bunun özellikle akaryakıt sektörüne bu Eşel Mobil'in etkisi ne oldu efendim?
Şimdi bir defa çok uzun bir dönem, yani bu LPG'de Eylül ayından beri beyaz ürün dediğimiz, <clears throat> çok affedersiniz, benzin ve motorinde de Aralık 2020'den beri kesintisiz gelen bir sistem var.
Estağfurullah.
Neredeyse 10 aylık, 11 aylık bir kesintisiz sistem var beyaz üründe. Bu Mayıs ayında bir defa 45 artı KDV olan 55-60 kuruş civarında bir yansıma gerçekleşti. Sadece bir defalık artış oldu. Bunun dışında biz de tüketiciler olarak gibi fiyatlarımızda ve sermaye yapımızda bir dengeye kavuştuk açıkçası. Biliyorsunuz artan her fiyat bizim de artı bir sermaye ihtiyacımızı doğuruyor.
Tabii.
Yani bir tüketici deposuna gelen zamda bizleri suçluyor, biz akaryakıt istasyon sahiplerini suçluyor ama biz de onlar gibi aramızdaki bizim kar marjımız dışında biz de onlarla aynı dilimde gidip kendi istasyonlarımızın deposuna artı sermaye bularak ürünü takviye etmeye çalışıyoruz. Aramızdaki tek fark bizlerle rafineri arasındaki bizim kar marjımız. O da çok cüzi bir kar marjı, siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Bunun dışında bizim bu fiyatlarla ilgili halktan ayrı kaldığımız bir yön yok açıkçası. Biz de onlar gibi uzun bir dönem stabil olarak sermayemizle ilgili bir artış olmamasının getirdiği avantajı kullandık. Ama bundan sonraki zamlarda maalesef biz de tüketiciler gibi kendi depomuzun hacminin büyüklüğüne göre sermaye artışlarını bir şekilde karşılamaya çalışıyoruz.
Evet, bu çok önemli. Şimdi Fesih Bey, bu salgın döneminde işte kapanma, sonra açılma, normalleşme tırnak içinde özel araba kullanımı arttı. Bunun da doğal olarak akaryakıt tüketiminin etkisinin olduğunu görüyoruz. Ticarette bir canlanma var. İç tüketimde canlanma var. Hatta ihracatta canlanma var. Genel olarak tüketim verileri hani pandemi işte 2020 ile değil de bir önceki yılla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya koyuyor efendim?
Şimdi aslında burada en net veriyi bize benzin tüketimi veriyor. Türkiye'de benzin tüketimi LPG'nin yaygınlaşmasıyla birlikte bir miktar düşüş kaydetmişti. Bu yılki benzin satış verilerine baktığımızda genel geçmiş yıllara oranının %25-30 civarında artış gösterdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Buradaki temel, şimdi aslında bunu trafikte de hepimiz çok yaşıyoruz biliyorsunuz. Pandemi döneminden sonra ülkemizdeki tüm şehirlerde bir trafik sıkışıklığı yaşanmaya başladı. İnsanlar toplu ulaşımları kullanmaktansa sağlıklarını düşünerek kendi araçlarını, öz araçlarını kullanmaya yöneldiler. Bunların bir kısmı da benzinli araçlardı. Benzinli araçlardaki benzin tüketimi %20-25 civarında pandemiden önceki dönemlere göre de bir artış olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Burada benzin bizim için en büyük gösterge.
Şimdi şöyle de düşünebiliriz artık efendim. Bundan sonra aslında uzun bir süredir böyle de bir tasarruf dönemine de kaçınılmaz olarak özellikle dar ve sabit gelirlerin girmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu özel araç kullanımı sağlık kaygısıyla artmıştı ama şimdi bu vergiler nedeniyle ve artış dünyada küresel piyasalardaki artışın bir şekilde pompa satış fiyatlarına yansıması nedeniyle ciddi maliyetler vatandaşı bekliyor. Sizin bu özellikle tasarruf konusunda tabii insanlar tasarruf ediyorlar, kaçınılmaz o. Önerebileceğiniz birkaç cümlede özetleyebileceğiniz önlemler var mı efendim?
Şimdi sizin de dediğiniz gibi aslında bir bıçağın keskin iki ucu gibi. Sağlık mı, tasarruf mu? İnsanlar o konuda bir karar vermek durumunda kalacaklar. Keselerini de düşünmek suretiyle bir yol ayrımına girilmesi gerekiyor. Eğer bu ülkemizdeki eşel mobil hele ki kaldırılmaya karar verirse bir %40'lık 50'lik bir fiyat artışı geldiğinde şüphesiz ki insanlar maalesef sağlıklarını düşünmeyi bırakıp toplu ulaşım araçlarına yönelecekler diye tahmin ediyorum. Tüketimle ilgili araçların spesifikasyonlarındaki yer alan tüketim şekillerine uymalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Araçlardaki kullanım alışkanlıkları, hızlı kullanım alışkanlıklarından vazgeçmek gerekiyor diye tahmin ediyorum.
Fesih Bey, sizin derneğinizi de doğrudan ilgilendiren bir konu bu kar marjları. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bir karar aldı ve dedi ki akaryakıtta her işte kar marjı ya da buna pay, brüt gelir de deniyor.
Evet.
Bunun %55'i bayilerin, %45'i dağıtım şirketlerinin. Bu uygulama devam ediyor değil mi efendim? Burada bir sorun yok. Çünkü bayilerin giderleri, işte yaşanan maliyet artışları, enflasyon, işçilik giderleri, burada genel dağılımda bir sorun var mı? Bayilerin ortak sorunları, size iletilen sorunları neler efendim?
Şimdi bu 55'e 45 olayı ülkemizdeki Bayi ile dağıtıcı şirketler arasında yasal olmadan anlaşma şekliyle daha önceleri tarafların kendi aralarında belirlediği bir oranın sabitlenmesiydi. Özünde doğru bir olay ama ben şunu söylemek istiyorum. Dünyanın hiçbir ticaretinde toptancı perakendeciden daha fazla para kazanamaz. Bizim toptancılarımız uzun dönem bizden daha fazla para kazandılar. Bunu biz devlet yetkililerinden mutlak dönemlerde hatırlattık. Bunun bir stabile bağlanması gerektiğini söyledik. Nitekim %55'in bayiye 45'lik kısmında dağıtım şirketine kalmasıyla bir stabil alt oran getirildi. Bize göre, bizim sendikamıza göre bu oranın bir miktar daha bayi lehine arttırılması gerektiği inancındayız.
Hı hı.
Çünkü dünyanın hiçbir serbest piyasa ekonomisinde çalışan sistemlerinde dağıtıcılar perakendecilerden daha fazla kazanamaz. Ve bu hiçbir şekilde aslında bir kanun ya da yönetmelikle de bağlanamaz. Bu ticaretin temel kuralıdır. Perakendeci dağıtıcıdan her zaman daha fazla kazanır. Çünkü onun lojistik ve sistematiği içerisindeki masrafları her zaman için daha fazladır. Şimdi düşünün, bir dağıtım en büyük dağıtım şirketinin bölge elemanlarına baktığımız zaman bölgenin büyüklüğüne bağlı olarak 3 ile 5 bilemediğimiz 10 tane dağıtım elemanı var. Ama bir tane en orta ölçekli akaryakıt istasyonuna geldiğinizde baktığınızda bile orada en az 25 ile 30 arası eleman istihdam ediyoruz. Şimdi bunu genele vurduğumuzda burada sadece eleman çalıştırılması segmentinde dahi adaletsizlik var. Yani bizim minimal talebimiz 70'e 30 oranında bayi lehine bunun mutlaka değiştirilmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi bunu enerji yönetimine herhalde aktardınız Fesih Bey.
Şimdi aktarıyoruz tabii.
Fesih Bey, bir de şu, şimdi bu kar marjları geçmiş yıllara göre tabii biraz geriledi. Geçmiş yıllarda biraz daha yüksekti. Bu kar marjlarının yükseltilmesi konusunda EPDK ile, Enerji Bakanlığı ile, bu işlerde doğrudan doğruya EPDK olduğu için söylüyorum. Görüşmeniz var mı? Nasıl bir geri dönüş var? Bu anlamda yapılan görüşmeler hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Şimdi öncelikle tekrardan şunu söyleyeyim. Yine serbest piyasa ekonomisine geldiğimizde dünyada fiyatların belirlenme, ticaretteki fiyatların belirlenme serbestliği var. Bu serbestlik ülkemizde teknik anlamda, yani yazılımsal anlamda var olmakla birlikte pratikte EPDK bunu bir formülasyona bağlamış. Buna da eyvallah diyoruz. Türkiye'de işte enerji fiyatlarının dengesizliğinin korunması adına buna yapımına da eyvallah diyoruz ve bunu bir formüle bağladı. Şimdi EPDK'nın yaptığı formülü incelediğimizde dahi bugün itibariyle bizim 1.6 lira civarında bir kar payına sahip olmamız gerekiyor.
Bunu nasıl hesaplıyorsunuz efendim? EPDK'nın şu Avrupa'daki 5 ülkenin ortalamasını aldı.
Tabii ki 5 ülkenin ortalamasını aldığımızda bu değerleri alıp formüle yerleştirdiğimizde 1.5 ile 1.63 arasında, yani 1.50 ile 1.63 arasında bir değere kavuşmamız gerekiyor.
Şu anda ne kadar?
Şu anda 0.87-0.90 civarında illere göre değişiyor.
Yani 60 ile 70 kuruş bir artış olması gerekiyor.
Aslında EPDK söz yani kendi belirlediği fiyat metodolojisine dahi uymuyor EPDK aslında.
Evet.
Bunu uymadığı gibi biliyorsunuz yaklaşık 4-5 ay önce de tavan fiyat uygulaması getirdi ve bunu ilk mahkemeye götüren STK biz olduk.
Evet.
Bunun mahkemeye götürdüğümüz ana argümanımız da EPDK'nın getirdiği kendi fiyat metodolojisine uymadığı yönündeydi açıkçası.
Evet.
Mahkememiz hala devam ediyor. Umarım Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndaki etkili dostlarımız bu düzensizliğe bir çare bulacaklardır. Çünkü bayinin ve dağıtıcının, çünkü bayi ile dağıtıcı bu sistem, bu ekosistemde etle tırnak gibidir. Bu bayi ile dağıtıcının yaşayabilmesi için rakamları bir miktar dahi, hadi formülden vazgeçtik ama yaşayabilmek için bir miktar daha yukarı çıkartılmasını sağlamaları gerekiyor.
Peki. Şimdi zaman zaman bunların haberlerini ben de yapıyorum efendim. Gizli zam dediğimiz uygulamalar var. Yani zam genelde duyuruluyor.
Evet.
Akaryakıtta tabii eşel mobil olduğu için de fiyatlar sabit. Eğer siz fiyatları, pompa satış fiyatlarını değiştirirseniz bu bir şekilde gizli zam olarak kamuoyuna yansıyor. En son geçen ay içinde yapıldı. Ben baktım bazı akaryakıt dağıtım şirketleri 7.82 idi benzin. 7.85, 7.86'ya kadar fiyatı yükselttiler. Şimdi burada bu gizli zam dediğimiz mesele, yani zam bu mekanizmada nasıl işliyor? Bu birinci sorum bu. İkinci sorum, eğer akaryakıtta brüt kar marjları artırılırsa bunun nihai ürüne etkisi ne olur?
Şimdi gizli zam olayını bir açıklamak gerekiyor aslında. Biliyorsunuz biz sendika olarak tüm zamları sosyal medya hesaplarımızda duyuruyoruz. Bize de geliyor bu gizli zamları neden duyuruyorsunuz? Biz bir defa rafine fiyatlarındaki çıkış kaynaklı olan zam veya indirimleri duyuruyoruz.
Evet.
Gizli zam nedir? Gizli zam diye aslında tabir edilen bir şey yok. Gizli zam denilen olgu, yani dilimize giren bu değişik kelime, dağıtım şirketlerinin, bazı dağıtım şirketleri, bakın hepsi de yapmıyorlar bunu, Kendi nakliye, iller arasındaki nakliye farklarında kaynaklanan rakamsal düzeltmelerinin pompa fiyatlarına yansımasıdır aslında. 1 lira, 2 lira, 3 kuruş, 1 kuruş, 2 kuruş, 3 kuruş gibi rakamların yansımasıdır. Doğal olarak biliyorsunuz biz de bunları illere naklederken bir bedel ödeniyor. Bu bedelin de maliyete olan bir etkisi var. Yani bunun bir şekilde pompa fiyatlarına yansıması gerekiyor. Bu gizli gizli denilen 1 kuruş, 2 kuruşlar nakliye farklarının yansıması aslında. Doğru tahminim budur.
Ama orada dikkat edilirse efendim en son EPDK'nın aldığı tavan fiyat kararı öncesinde EPDK açıklamasına da gizli zam ifadesi yansıdı. Anımsarsınız büyük olasılıkla.
Evet, anımsıyorum yani.
Ve onun üzerine bu kararın alındığı belirtilmişti. Dolayısıyla aslında ben sizin internet sitenizi ve duyurularınızı yakından takip ediyorum. Orada buna yönelik açıklamalar olmuyor. Aslında bu duyurulması gerekmez mi? Yani sonuçta şeffaf, saydam.
Şimdi geneli bağlı, şimdi genel anlamda yapılan bir zam değil. Türkiye'de biliyorsunuz şu an itibariyle 41, 38 tane, 38
41.
dağıtım şirketi var. Ve bunların hepsi aynı anda yapmadığı için genele yaygın olmayan bir duyuru yapma şansımız yok.
Anladım. Anladım.
3 tane firmanın yaptığını geride yapıp diğerleri yapmıyorsa diğerlerine karşı da bir hakkaniyet ölçüsünde olmayan bir oluşum olacaktır. O yüzden bu tür rafineri çıkışta olmayan duyuruları yapmıyoruz maalesef.
Peki. Son işte kısa az önce sormuştum efendim. Onun üzerinden tekrar geçelim. Kısa yanıt lütfen. Eğer kar marjları artarsa bunun nihai ürüne etkisi ne olur efendim?
Tabii ki yani kâr marjları artarsa bunda pompa satış fiyatlarına yansıması söz konusu olacaktır. Bu doğaldır yani. Bu arttığında tüketici de bir şekilde bunu ödemek durumunda kalacaktır. Çünkü her ürünün bir ederi var, bir maliyeti var. Bunun karşılığında da bir işlem var. Maalesef bizler de bir tüketiciyiz sonuçta. Bu fiyatlara yansımayı görmek durumunda kalacağız.
Fesih Aktaş, EPGİS Başkanı, çok teşekkür ediyoruz. Akaryakıt sektöründe yaşananları, olası gelişmeleri bizimle paylaştı. Sektörün içinden biri olarak kendisine çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.